Şimdi dudak sıralıyoruz. Ay bu çok güzel. Çok güzel. Şuraya koydum. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Yorumsuz. Aa, bu da tatlış yani. Böyle küçük tatlış. Üçe koydum. Bu tam bir Cinderella dudağına <laughs> benziyor. Tam bir Cinderella dudağı ama doğal. Okey, bunu şöyle yediye koydum. Abi bu ne? Bu ne? <laughs> Bu tam böyle atın ördekleşmiş versiyonu gibi bir şey yani. Yok. Beğenmedim. Of, bu da çok fazla ya. Ben böyle dudakları bir tık böyle tatsız bir şeye benzetiyorum. <laughs> Ama söylemeyeceğim. Çok ayıp. Abi bu ne ya? Hayır. Aa bak bu çok doğal. Çok böyle fresh. Bu bence okey. Bunu bire koydum. No. Aa bak bu da doğal. Bu da artık dörde kaldı. Yani bu kadar.